Evet. Hazır mıyız? Biz her zaman hazırız. Gökhan geliyorum, haberin olsun, ayağını denk al. <laughs> iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. <laughs> Bu da iniş takımları arkadaşlar. Bayağıdan beri uçuyordu. Evet. Çekebiliyoruz mu bilemiyorum. Tahsin'cim istemişti bana. Samet bana iniş takımlarını göster. Bak böyle inmeye çalışıyor. Beni görmedi. Bak. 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 İniş takımları böyle olacak kuşun. Lastik gibi olacak. Lastik gibi bak. Bak. Bak Tahsin'cim. Kuş dedim mi böyle olacak, anladın mı? Bak rüzgara. Bak. Bak. <laughs>